Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü hesabımdayım. Türk kulüpleri temalı etkinlik maçlarına devam ediyoruz. Rakip arıyor şu anda. Bakalım kimi verecek? <coughs> Fusa Konami, ver bize bir rakip. Hala bir rakip vermedi Konami. İnat ediyor. Bilgilere göz atıyoruz. Yine de rakip vermiyor Konami. Derken rakibi buldu, onayladık. Kolektif güç olarak bizden düşük Foxy Barça. Barcelona'yı tutuyor büyük ihtimal. Biz de Barcelona'yı tutuyoruz. Formalarımız gayet güzel. Bir oyun planı diyelim. Torreira tam kaldırmış. Bakan bu. Neredesin bakan bu? Tamam. Bir de rakibimize bakalım. Rakibimiz de 4-4-2 taktiğiyle oynuyor. Güzel. Maça git diyelim. Rakibimiz de girerse maça başlayacağız inşallah.
And so we reach a fork in the road. Fortunes can turn either way from this point. One path leads to where they all want to be, at least a significant step closer to it.
Haydi aslanlarım, gösterin kendinizi.
What doesn't bear thinking about is the alternative.
Maça rakibimiz başlıyor.
It is time for the central characters to stand tall.
Sacha Boey. Ver pası.
And the matchday noise at this place is truly special. The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion.
Oğlum yanınızdaki adama pas veremiyorsunuz ya.
If you're just joining us, we are already underway.
Ha, rakip kaleciyle karşı karşıya kaldı neredeyse.
He's chance!
Muslera çıkardı.
And he's there to make a great save.
Bir pas hatası golü yedirtiyordu bize.
That earned him a few high fives. Probably feels he could have been better protected, though.
Tam çıkarken savunmada eksik yakalandık.
Galatasaray with the corner. They're first.
Hadi Davinson Sanchez. Yarın akşama vurur herhalde bu rakip. Ortaya açar.
They've played it short. Hit into the middle.
Big chance! And another time!
Bir korner daha. Oyun bize gol yedirecek arkadaşlar.
Well, they certainly started on the front foot here.
Belli oldu. Yani golü yiyelim de kurtulalım ya oyundan, rakipten.
Shots raining in. It's their second corner of the game. And it's been taken short. Zaha plays it in. And now their sudden chance to counter.
<coughs> Rakibin bir taktiği de yok. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hadi. Ya Zaha'yı atsanıza oğlum ya.
He steps in and that's the end of that.
Bomboş adam orada.
Now it's Icardi. Referee has just said play on.
O top çıkmıyor, görüyorsunuz.
Oh, good spread. Bakambu has been included in the starting lineup.
Verdikleri paslar da abidik gubidik paslar.
Does he have a key role to play here, Jim?
Well, the defence are going to have to keep an eye on him, Peter, because of his pace.
Şu topu bir uzaklaştıramadınız ya.
But they'll have to be careful they don't get dragged out of position either.
Yani kendi kaleme gol atayım da kurtulayım oyun senden ya.
This guy's
Chance to shoot!
Böyle bir şey yok ya.
That wasn't easy.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Mıy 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 mıy. Şu Messi'nin 850 milyon gol kampanyası da bir an önce bitse de kurtulsak.
Galatasaray have their third corner.
Vereceği ödüle de Konami'ye de şimdi.
Played it short. And Ndombele.
Salak saçma.
Expertly cut out, really nicely done.
Allah'ınızı severseniz savunmada topu nasıl karşıladı gördünüz mü? Resmen rakibe doğru çevirdi.
Galatasaray really are making good use of that right-hand.
Gol geliyor, yiyeceğiz, belli oldu. Sonunda yedik böyle şükür ya. Gol yediğime bu kadar sevinmemiştim arkadaşlar.
Oh, beautifully dispatched.
Kornerde topu uzaklaştırma şeklinden belliydi zaten gol
There was no reaching that.
That's expertly finished, and he's done that so often.
olacağı. Şimdi oyun başlıyor. Hadi birden iki yaparız biz, sıkıntı değil.
Galatasaray trail at this early stage. How will they respond? And Ndombele played out to the right. Oh, he's going to be disappointed with that.
Çok güzel çıktı rakibimiz paslarla.
Zaha. Icardi. A mixture of good defending and indecisive passing. No progress. Well read, nice interception.
Bakan buraya geçmedi.
Nelson. Angelino. And it's Icardi. Aimed beyond the defence.
Sakin Sacha Boey.
Time and again they are repelled.
Çıkmaz o top. Hataya zorla. Tete yanındasın be oğlum. Ayağını uzatsan alıyorsun be.
Zaha.
Devam.
Have beautifully policed that midfield.
The opposition have been handcuffed.
Aferin Zaha.
He's shifting through the gears here.
Zaha yapma be. Tam vuracakken Sacha Boey geliyor.
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending. And Icardi!
Çıkartma. Icardi o gol kaçar mı be oğlum?
Mauro Icardi. Oh, that pass isn't the best.
Devam. Devam. Geçmez. Çok uzaktı.
Ah, he's had it taken off him.
Rakibimiz sadece bir gol attı.
Bakambu and the shot!
Cedric Bakambu gol olmadı. Bilardo oynadı Cedric Bakambu. Devam. Daha ne kadar şanssızlık olacak?
Excellent interception.
Bakalım.
No, it's not getting there.
Free kick. Tehlikeli bir nokta.
Well, that's a foul and the whistle's gone.
Sarı kart da mı vermiyor hoca?
And that's going to be a booking. Well, the protest continues, but in the end they are defending the indefensible.
Bakambu orada bilardo oynadı. Çocukluğundan beri bilardo oynuyor. Özlemiş. Uzun zamandır oynayamadığı için.
We could be looking at a game-changing moment.
70 vuruyor. Angelino ile vuracağız sol ayak.
Angelino is standing over this one.
Tamam, yapacak bir şey yok. Hadi oğlum.
He's had a crack.
Çok az farkla dışarı gitti ya.
Hasn't been able to try.
That is a really good chance missed, Peter. Certainly the way he's been playing.
Dakika tam 33. Golü yedikten sonra oyun üstünlüğünü elimize aldık. Atak üstüne atak gerçekleştiriyoruz ama ilk yarı bitmeden, gol yemeden beraberliği yakalamamız lazım.
Gently done.
Geçmez.
There really wasn't very much in that. Not far away from being a telling final ball.
Yine geçmez o pas.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
Now it's Bakambu.
Hata yaparız. Belli zaten.
Now that looks a decent ball.
Kaptıracakları o kadar belliydi ki.
He's through and all alone!
Pas ver, gol.
And the follow-up!
Önünde kaldı. 2 oldu. Aferin.
Take win style!
İki kere geldiler. İkisi de gol oldu.
A two-goal lead and they're firmly in control.
Vazgeçmiyoruz tabii. 2-0'dan 3-2. Daha önce kaç kere yendik.
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
Yine yeneriz.
Well, they say all goalkeepers are crazy, and after that, maybe there's some truth in it.
Galatasaray take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Hataya zorla. Çıkarma be Tete.
The turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want them.
Yapma be Zaha.
Mauro Icardi. Well, we expected better, and so did he.
O nasıl bir pas? O nasıl bir pas?
Well played. That has snuffed out the danger.
Oğlum şu topu hızlı oynasanıza ya. Karı gibi.
Played out to the left flank.
Yine bir hata. Bari ilk yarı bitsin de ilk yarı hiç uğurlu gelmedi bize.
That'll be a throw. Oh, terrible pass.
Oh, super ball. Great hit!
Icardi 2-1 yapıyoruz. İlk yarı biterken tek sevindirici hareket bu.
Half-time, that is telling.
2-1 olması.
And it has to be said, an absolute
Farkın 1'e düşmesi. Hadi. Ah be Tete. Hadi Tete, çok güzelsin.
Good game.
Geçmedi be.
Themselves and lose their discipline. This
Acele de ettik. Acele etmesek aslında 2-2'yi yakalarmışız.
Football match that has already provided three goals, both teams contributing plenty to it.
Hadi ikinci yarıya biz başlıyoruz.
It is close to being perfectly balanced. The game
Gösterin kendinizi. Haydi oğlum.
and plenty of thrills to keep the crowd warm. We'll be
Bakambu vuramadı.
with the scoreline.
Hadi Ndombele. Bomboş kanat.
It is quite a game, breathless and
Bakambu vuramadı yine. Cedric Bakambu.
Peter, and it's a fragile lead that could
Harikasın Ndombele. Pardon, Davinson Sanchez.
Like your football unpredictable, I think you're at the right match.
Already up and running
Hadi Tete ama internette kasıyor.
Well, it seems like the perfect situation for fortune favouring the brave. 45 minutes to pack in enough risk-taking to get this match
Evet, rakibimiz çok güzel oyun kurdu. Hadi Torreira.
He's looking to set free a runner. Zaha. Oh, well played, well
Geçmez. Hatay zorla.
Oh, that is asking for trouble.
Icardi'ye gelmedi. Hadi kısa kalır. Nelson. Harikasın. Son anda rakibe çarptı. Müdahalesi yoktu ama ona çarptı. Harika bir faul. Yok mu? Kaptırdık. Aferin.
Tete fiddles it through. Could have been dangerous.
Bakambu üzerinden atladı.
Sanchez spots it and intercepts.
Taç bizim.
Ball is over the line.
Hadi gol yemeden beraberliği yakalayalım artık.
Intercepts the throw. That's well read.
Ya açmayın şu topu ayağınızdan be oğlum ya.
Bakambu is wide and looking to get onto this. Zaha showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't
Ters kanat boş ama o tarafa değil ben ya. Zaha'ya doğru atmıştım.
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
Sakin. Tete'ye doğru.
Right wing. He's left his man.
Bakambu'dan önce savunma.
In a hurry.
That's what has to be done now, no question about it.
This is a really front-footed approach.
You know, the interest value in this game might
Harika çıkıyor rakibimiz. Zaha 3-1 yapıyor.
It is a good
Fark tekrar 2'ye çıkıyor. Takımı bir tık ileriye alacağız. Yapacak bir şey yok.
An awful lot of unwanted Attention, but his tenacity won the day.
Hadi Nelson.
So the lead now is 2.
Well, that goal should be a big game changer. It's certainly been a... And the shot!
Icardi 2, rakibimiz 3.
Back to within one. Interesting.
Bırakmak yok, devam.
And that will surely go down as one of the easiest goals he could ever score.
Well, he makes finishing look like a matter of fact. Why take extra touches?
Hadi Torreira.
We have got
Ya bir kere de geç be kardeşim. Bir kere de geç be.
Back here and so can this crowd. It's all systems go now.
Zaha hadi.
Good spot, he's seen the run. Gets away from his opponent.
Icardi boş.
Angelino's delivery.
Icardi'den önce yine savunma.
Back out it comes. Oh, look at the space here.
3-3 oluyor arkadaşlar. Tete atıyor. 4'ü de atacağız, inanıyorum. Hiçbir zaman vazgeçmem. Asla bırakmam.
As simple as you like, the outcome utterly inevitable.
Angelino really has had an easy finish, given the
Çok kötü bir pas Torreira ya.
Whatsoever.
Ya bu kadar da şans olmaz ki ama ya.
One superb game.
Top direkten out'a gitti.
Cedric Bakambu fully appreciates that he could have won it then, and now he'll be all keener not to lose it.
Oyuncu değiştirelim. Mertens'i Bakambu'nun yerine alalım. <coughs> Ndombele'nin yerine de Sergio Oliveira'yı alalım. Tamam. Bir de takımı normale çevirelim. Hücumdaydı bir tık. Normale çevirelim. Bir tık geri alacağız sadece. Rakip de çıkarsa kaldığımız yerden devam edeceğiz. <coughs> 2-0 geriye düştük. 2-1 yaptık. 3-1 geriye düştük. 3-3 yaptık arkadaşlar. Bir kere öne geçmedik bu maç.
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Bu maçta bir kere öne geçelim. O da galibiyet için olsun arkadaşlar. Haydi aslanlarım. Mertens'in boyu küçük ama yüreği büyük.
Oh, nicely intercepted. Thread one through.
Sanchez.
It's a pretty loose pass.
Hata yapar. Yapmadı.
Torreira. No, that's been intercepted.
Kanat boş.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Yapma be, Icardi'ye gelmedi o top.
This game could yet yield a winner.
Kanat boş. Hadi bizim de kanat boş.
Quite squeezed that one through.
Galatasaray showing a good level of intensity at this stage.
Kaçtı.
They're calling on all their resources now.
Veremez ki pas. Pas veremez. Aferin.
The ball has bounced loose now.
Baskı hatayı zorlar. Baskı hatayı zorlar. Hadi Sacha Boey'e.
Galatasaray merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Torreira.
Sakin. Icardi yapma be.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Çok yakındı. Vazgeçmedik hala. Zaha'dan önce savunma. Hatay'a zorla.
Skillfully cut out. He is so... Sergio! Oh, what's he giving here?
Çok tehlikeli bir nokta.
The referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
Sergio Oliveira girdi. Hadi oğlum. Sağ taraf. İyi vurursun. <coughs>
Sergio Oliveira will be wrath of the referee and has earned himself a booking in the process.
Angelino değil. Mertens gelsin. O da iyi vurur. 19 metre.
Now here's Mertens!
Çeviremedi Mertens.
That's a fine save.
Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and deal with it well.
Uzatmaya mı gidecek maç? Pas vermesin.
Sanchez.
There will be 3 minutes added time.
Hadi Torreira.
And the pass is intercepted.
Hadi Icardi.
Well, that's well seen too. Threads one in.
Sacha Boey alır o topu. Bitmedi maç. Haydi.
We are into overtime.
Harikasın. Ah be Oliveira. Hadi Nelson. Bitmedi daha, şimdi bitti. Maç uzatmaya gidiyor.
So nothing between them in 90 minutes, and we are in for extra time.
Maç uzatmaya gidiyor.
Well, there was very little between the sides all the way through, so extra time is the correct next step.
Toplu oynamada her zamanki gibi gerideyiz. Bunu hiçbir zaman sorun etmem.
So 90 minutes couldn't produce a winner, and we have extra time.
Bu maçı yenmeliyiz arkadaşlar. Pes etmedik çünkü. <coughs> Hadi be, bir kere de biz öne geçelim. <coughs> Oyuncu değiştirelim. Oyuncularımız ölmüş. Kanatların da yerlerini değiştirelim diyeceğim ama Tete sol açıkta oynayamıyormuş. Rakibimiz başlıyor yine uzatmaya. Ev sahibi olduğundan dolayı.
No winner in 90, 30 more to come.
Orta gol getirir.
Interesting ball. Well, it looked promising, but the final ball is just not quite right. Spread out to the left, and the counter is on. Not the most accurate pass.
Icardi'ye geçmez o top.
Sergio Oliveira. Well, that pass isn't the best.
Aferin Nelson.
Good running, strong and purposeful. Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
Çok kötü bir pas Boye. Tekrar alır mı?
And it's Mertens. Over to the left.
Orta gol getirir. Tam ortaya açacakken kaybetti.
It's a pretty loose pass. But it is clear to see that he is not at all happy with that.
That just required a bit more oomph to reach its target.
Offside. Hadi bir atak gol olsun. Haydi. Ya bir hatamız var ya da yok arkadaşlar. Uzatmanın ilk yarısı için. Mertens indir şu topu be kardeşim. İndir be.
Torreira. Bakambu. And he's had it nicked away.
Sakin.
Well, there is a look that says it all.
Hadi Zaha.
Yeah, the idea was right.
Geçmez o top.
They can revisit that further.
Sarı kart.
Sergio Oliveira with the challenge, and he has given away a free kick. Sergio Oliveira
Vermedi hoca herhalde sarı kart, verdi. Kırmızı oldu. İkinci sarısı kırmızı. Tam söyleyecektim, söylemedim.
Muscular approach does pay off here.
Tehlike.
And no, that is pretty much the end of that.
Geçmedi. Tehlike hala geçmiş değil.
Sergio Oliveira.
Hadi hızlı çık. Verkaç'a girdi, olmadı. Hadi Oliveira.
Sergio Oliveira. And the shot.
Mertens, Mertens, Mertens. 4-3 öne geçiyoruz. İlk yarının son saniyesinde uzatmanın ilk yarısı. İkinci yarı uzatmanın oyuncu değiştirelim. Çok iyi arkadaşlar. Her zamanki gibi klasımıza yakışan bir olay.
Coming down to those last 15 minutes, a truly
Kaan Ayhan defansif oynuyormuş. Güzel.
standstill. The saying goes that it only takes a moment to make a difference in this game.
Tamam.
You have to pose the question, is there enough left in the collective tank of either team?
Halil Dervişoğlu'nu alalım. Doldu hocam, doldu. Oyuncu değiştirme hakkımız doldu. Maça git dedik. Rakibimizin girmesini bekliyoruz. Aslanlarım benim be. İşte böyle. 2-0'dayken de söyledim 3-2 yenebiliriz diye. 3-1 iken de söyledim 4-3 yeneceğiz diye. Daha da farklı da yenebiliriz. Aferin Sacha Boey'e. Harika. Harikasın be. Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu. 5 oluyor. Mükemmel zamanlama. Kaleciyi açacağını anladım hemen, gördüm. Orta kestim. Böyle yaparlar.
Well, look, it's often the timing of the jump that
Rakip maçtan çıkıyor. Böyle olursun.
slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully Met, it really was.
Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
I think the manager's claiming an assist.
<coughs> Hadi çıkıyorsan çık. Evet arkadaşlar. Rakibimizi böyle mat ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.